Samsun Canlı Haber T V ekranlarından herkese mutlu günler. İlkadım ilçesinde bulunan milli mücadelenin simge isimlerinden biri olan Atatürk Anıtı önündeyiz. Buradaki son atmosferi sizlere aktaracağız Samsun Canlı Haber T V olarak. Öncelikle bilindiği üzere geçtiğimiz günlerde milli mücadelenin simgesi Atatürk Anıtı'na çirkin bir saldırı düzenlenmişti. Ve bu saldırının ardından siyasi parti temsilcileri, S T K'lar, vatandaşlar burada nöbet tutmaya başlamıştı. Dün itibariyle dün ortak yapılan bir açıklama sonrası Atatürk Anıtı'nda nöbet sona ermişti ama tabii ki gönüllerdeki nöbet sona ermedi. Ancak burada yapılan dün ortak açıklamayla nöbetin sona erdiğini ifade edelim ve buradaki son atmosferi sizlere Samsun Canlı Haber T V olarak aktaralım. Kameraman arkadaşım Umutcan Eren e, sizlere şimdi aktaracak buradaki son atmosferi. Evet, e, o yapılan ortak açıklamayla nöbet sona erdi ama gönüllerdeki nöbet sona ermedi. Buraya yine vatandaşlar geliyor. Atatürk Anıtı'na bağlılıklarını ve e, minnetlerini göstermek için burada ziyaretlerde bulunuyor ve ardından fotoğraf çekiliyor. Ben hemen olaylara, burada saldırıya ilişkin yapılan e, son gelişmeleri sizlere aktaracağım. Bilindiği üzere üç Şubat günü İlkadım ilçesinde Atatürk Parkı'nda şehrin simgesi haline gelen Onur Anıtı'na yönelik saldırı sonrası vatandaşlar üç Şubat akşamından itibaren nöbet tutmaya başlamıştı. Burada belediyeler çadır kurarak buradaki vatandaşlara çeşitli ikramlarda bulunmuşlardı. Ve dün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti, Deva Partisi, Memleket Partisi ve Adalet Partisi üyeleri, Samsunspor taraftarları, sivil toplum kuruluşları ve vatandaşların katıldığı Onur Anıtı'na sahip çıkıyoruz etkinliğinin ardından burada nöbet sona ermişti. Belediyeler kurdukları çadırları kaldırırken bu sabah saatlerinde de anıt ve çevresinde hayatın normale döndüğünü ama yine gönüllerde Atatürk sevgisi yaşadığı için burada vatandaşların zaman zaman ziyaretlerde bulunarak fotoğraf çektirdiğini görebiliyoruz. Öte yandan Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıktığı noktaya yakın bir konuma dikildi milli mücadelenin başlangıcını temsil eden Atatürk Anıtı. Geçtiğimiz günlerde de iki kişi tarafından urgan ip bağlanarak yıkılmak istenmişti. Çirkin saldırının ardından hem kent hem sosyal medya Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk için adeta kenetlendi. Siyasi parti temsilcileri, vatandaşlar ve Samsunspor taraftarlar olayın ilk günü anıta gelerek tepkilerini dile getirmiş ve meşaleler yakmıştı.
Saldırının yankıları hem sosyal medyada hem de gün boyu devam etmişti. Özellikle sosyal medyada Samsun, Onur Anıtı, Atatürk heykel isimleri ve etiketleri trend topikleri arasında yer almıştı. Siyasetten sanat ve spor dünyasına kadar toplumun çeşitli kesimlerinden tepkiler yağmıştı. Nöbette yakılan meşalelerin ardından görülen Atatürk'ün heykeliyle ilgili kareler aynı zamanda sosyal medyada büyük beğeni toplamıştı. Öte yandan saldırıyı düzenleyen B F ve kuzeni C F, emniyetteki sorguların ardından sevk edildikleri mahkemece tutuklanmıştı. Altı farklı suçtan çok sayıda kaydı bulunan kuzenler hakkında Atatürk'ün hatırasına alenen hakaret suçundan soruşturma başlatıldı. Şüphelilerden birinin ifadesi ise adeta şaşkınlık yarattı. Pişman olmadığını, heykelin ve anıtın bulunmasını protesto ettiğini ifade etmişti. Olayın ilk gününden itibaren burada nöbetler tutulduğunu ifade etmiştik. Zaman zaman buraya, burada bir araya gelen vatandaşlar İstiklal Marşı, İzmir Marşı ve onuncu Yıl Marşlarını okumuş, çeşitli sloganlar atmışlardı. Emniyet güçlerinin de burada aynı zamanda yoğun bir güvenlik önlemi aldığını ifade edelim. Bölgede sabaha kadar vatandaşlar nöbet tutmuştu. Siyasetten de birçok isim Atatürk Anıtı'na yönelik yapılan saldırıya ilişkin açıklamalarda bulunmuştu. T M Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, e, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, milletvekilleri, belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri, S T K temsilcileri, vatandaşlar ve Samsunsporlu taraftarlar e, saldırıya yönelik tepkilerini dile getirmiş ve saldırının asla kabul edilemez olduğunu ifade etmişti. Günlerdir süren nöbetinde bugün itibariyle sona erdiğini ifade edelim. Birazdan da sendikalar burada e, bir araya gelecek ve e, bir basın açıklaması yapacaklar Atatürk Anıtı'na saldırıya yönelik. Biz yine Samsun Canlı Haber T V ekranlarında burada olmaya, günün gelişmelerini, sıcak gelişmelerini sizlere Samsun Medya Grubu'na bağlı Samsun Gazetesi nokta com, Samsun Gazetesi ve Samsun Canlı Haber T V ekranlarından sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Ben Dilber Bahadır, kameraman arkadaşım Umutcan Eren'in görüntüleriyle sizlere şimdilik buradan veda ediyoruz.